Efendim?
Ya kalkanın batsın senin ya.
Tamam.
Bu ne oğlum, her yer.
Help! Don't give up. Your teammates can still recall you.
Adam nerede?
Temizledin mi?
Bitirme bunu ya.
Ne?
Para var mı?
Ne alayım? Altı para var, attım buna.
Ne yaptı? 45 para.
Hı? Neredeler?
Bilmiyorum ki.
Gördün onu.
Ne yapayım lan? Aha. İyileştirmeyi çaldın ama benden. Yok abi böyle bir şey yok ya.
Yerleştir.
Böyle bir şey olamaz ya.
Solda adam var. Ver bana, vurdun onu AVM'yle.
Ha, motorda hem de. Düz gidiyor. Of.
Nereye gidelim lan bu?
TT Barut. Ha, TikTok'a at şimdi yavrum. <laughs>
Watch out!
Ha işte.
Direkt kafalıyor.
Watch out!
Direkt kafalıyorum.
Şurada şurada.
Hangi ağaçta lan?
İşaret bile atamıyorum ki 15 gündür oyuna girmeyince.
Watch out!
Devam. Ay Allah.
Burada adam var ha. Nerede bu adam?
Dur burada.
Help!
Evet, şu araba gelecek zaman oldu. Amına koyayım.
Help!
Ben niye böyle yaptım ya?
Üstten mi giriyoruz?
Hı hı. <clears throat> Sağlık çantasını bile tarıyorum Allah'ım yarabbim.
Önümüz var.
Ne var lan burada?
Onun sesini nasıl aldın lan?
Ben ne yaptığımı bilmiyorum şu an. <clears throat>
Ben de deli dana gibi senin peşinde dolaşıyorum.
Vallahi.
Üstten mi alttan mı?
<laughs>
Hadi canım.
Aa, hastayım. Taktiksel hem de.
Önümüz var.
Ya bak.
Help!
Ananı avradını balonunu gel gösterme gel.
ما حد.
Çünkü de kimse yok.
<coughs> Otur sadece, neredesin lan? Ananı avradını. Ulan bu bura mı giriyordu ya? Ulan oyunu unutmuşum ya. <coughs>
Var mı adam başkasının?
Ver.
Var mı?
Hı hı.
Yok.
Ben yönü olabilecek. <coughs> Kozmosun delisi. Ananı bombayla patlatıyor. Hi guys. Çaldım ki.
<laughs> Hepsi mi çalış?
Atayım mı AVM?
Ya.
Aa, şimdi AVM ile vuruşlar vuruşlar yaparım. Artık seni kimse izlemez, beni izler. Abi de DBS'li var önümüzde.
Oo. Allah'ım kör oldum. <laughs> Kaldırmaya gidiyor.
Kaldırma full dolu.
<laughs> Ya şu şey çok saçma ya. Yapma. Niye gittin ki sen hemen? Sen bir de 200 metresin. Ama git. Sevdim bu oyunu. Git dal. Böyle her yere dal. Harbiden çok işte söylüyorum da.
Böyle öğreneceğim moruk, ne yapacağım?
Tabii canım.
Gerçekten mi ölüyorum amına koyayım? Beni lootluyorlar. Beni kaldır. Oraya oyna.
AVM vuruşu denetiyorum.
I'm recalling a teammate.
Yoksa artık vuruş demiyorum ya.
Thanks.
<laughs> Değilse düşman perişan diyorsun yani.
Yok. Artık vuruş demiyoruz. Uçarken, kaçarken. Tuana ben.
Tuana benim bıçak attığım değil mi hain insan? Senin loot'u full çözmüş Tuana.
Vay orospu.
Al 6x, 4x, 3x hepsi var burada. Ben git şuradan ya karşımdan bir ya. Berfinciğim.
Kulübenin içinde, kulübenin içinde. Biri de kendini kaldırıyor bak. Burada kendini kaldırması var. Köşede.
Enemies ahead.
Bunu alman lazım.
<coughs>
Duvarın arkasında. Sis atacağım mı? Tamam.
Ya bunu diyorum bak, fark ettim.
Ha.
Bu yeşilin içinde olmam gerekiyor değil mi?
Aha, yaşın içine çıkarsan bırakıyor.
Çok iyiymiş lan.
Ateş edebiliyor mesela kaldırırken.
Evet. Çok iyiymiş. Bir de bu moda kötü diyorlar. Ne anlarsınız lan siz modda? Ne bak gidek neydi lan o?
Bu arada kilim
Transformers mı oynayak anasını satayım.
bu arada kilimi de çaldığını gördüm ha, kalkmasını bekledim. Onda gözümden kaçmadı yani.
Onu ben vurmadım mı? Ben vurdum onu.
Ya ben vurdum onu. Ben vurdum.
Allah Allah.
Tabii. Hem de nasıl vurdum biliyor musun?
Hı.
Buggy'yi sürerken arkasına geçtim. Vurdum, tekrar sürmeye geçtim. Düşün yani. Ben yaptım tek başıma.
Allah Allah. Drive-by attın yani.
Ha. Drive-by mı oluyor? Ha, ondan attım işte.
<laughs> <laughs>
Bunların hiçbirinde para yok mu la? Bir para var mı sende? Bir yelek alsaydım ya.
Ya para diyor ya.
İki seviye yelek buldum yine. Bayağı.
<laughs>
Bu kadar para da insanı sapıtır ya.
Vallahi sapıtmadı. Hiç dokunmadım paraya.
Sen variyetli adamsın ya ondan.
<laughs> Aha. Burada adam var. Kanka vallahi kusura bakmayın ya. Herkesin kilini çaldım. Kanka üstüne de seni vurdum. Biz bir lobiye dönelim.
Başka var mı? Nerede?
Bu arada ben şuradan birisi geçerken gördüm de. Şuradan.
Watch out!
Nerede?
Bilmiyorum. <coughs>
Hedef göster ya. Hedef göster yeter bana. Nerede?
Sesim değişik geliyor mu şu an?
Geliyor.
<coughs>
Neredeler başkan? Dedin mi hepsini?
Vallahi
Lobideler mi?
birkaçını gönderdim.
Ha burada burada. Adam burada.
<coughs> Eyvah.
Nereye gitti bu?
Yavaş sık lan.
<coughs> Çalış köle. Sar. İyileştir. <coughs>
Aa, burada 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 burada.
Nerede? İn.
Şu binada.
Sen in, ben onu dışarı
Enemies ahead!
Şu binada.
çıkartacağım. Hangi bina? Burada mı?
Hı hı.
Hani? Ha, burada. Nasıl yaparız? Gel. Aşağıda. Oo, molotof atıyor.
Of. Of.
<laughs>
O nasıl bir vuruştu ya.
Güzel.
Şöyle yaptım ha bak.
We're the best.
Bak bak bak. Bak şöyle yaptım ha.
<laughs>
Böyle hızlı pik var ya böyle.
Quick. Quick shot.
Quick mi oluyor? Bak böyle.
Evet. <laughs>